Oğlak kadını ve Kova burcu erkeği uyumunda e, biraz zorluklar var. Çünkü e, Kova bireysel e, düşünebilen ama tabii toplum içinde çok çok önemli roller üstlenebilen, ileriyi gören e, ve değişim enerjisi de taşıyan, e, farklı kültürleri merak eden, e, biraz sınırları zorlayan bir burçtur. E, Kova burcu erkeği biraz enerji olarak e, değişkenlikten hoşlanabilir, ele avuca sığmaz ve e, hafif çapkın enerjisi de vardır Kova erkeğinin. E, bağlanmak konusunda sıkıntıları vardır. E, hem bağlanmaktan hoşlanır çünkü Satürn tarafında, Satürn tarafı da vardır ama o Uranüs o kadar ön plandadır ki e, bir evliliğe ikna olması mesela örneğin Kova burcu için çok çok zordur. Oğlak burcu kadını e, genç yaşta evlenebilir. Çünkü e, evlilik kurmak, yuva yuva sahibi olmak, e, anne olmak, e, yapı kurmak üzerine hayatını inşa etmek isteyecektir. Dolayısıyla Kova erkeğiyle farklılıkları olacaktır. Biri güvenlik tarafı hayatın önemli e, bir şekilde yaşarken diğeri fazlasıyla özgürlükçü ve özgürlük tarafını ön planda yaşayabilir. Sürtüşmelere çok açık olacaktır haliyle buradaki durum. Dolayısıyla birbirinizi zorlayabilirsiniz, sürtüşebilirsiniz, sıkıntılar olabilir. E, Oğlak sahiplenici olup kovayı kaçırabilir. Fazlasıyla benim enerjisi yaşı, taşıyacağı için kova erkeğini kontrol etmemelisiniz. Kova erkeğini biraz özgür bırakmalısınız. Ama oğlak bunu yapamayacaktır. Kırgınlıkları açık bir kadın olacaktır oğlak. Kırılacaktır. Bunu duygusal tepkilerle gösterecektir. Her ne kadar duygularını gizlese bile küsecektir, e, farklı davranacaktır. Kovayı biraz hayatı zorlaştıracaktır eğer o güven duygusunu kaybeder ise. Dolayısıyla e, ilişki birbirini zorlayacak boyutta olacaktır. Haritada diğer gezegen uyumları var ise tabii ki ilişki bir noktaya gidecektir, yürüyecektir ama e, güneşler birbirini gerçekten anlamak konusunda çok çok zorlanacaktır.